Yine kendi evde yapabileceklerimiz var. Soğuk uygulamalar göz altına özellikle morluğu azaltır. Gözaltı ve göz kapağı problemlerinden bahsetmek istiyorum. Özellikle göz altındaki morluklar ve boşluklar birinci öncelikle gördüğümüz sorunlar. Ayrıca göz kapağında da yine göz altında olduğu gibi morluklardan çok şikayetçi olan danışanımız oluyor. Özellikle gözaltı morluklarında, göz kapağı morluklarında çeşitli faktörlerin buna yol açtığını biliyoruz. Birinci faktör genetik faktörler, ailesel yatkınlık olabilir. Özellikle gözaltı morluğunda, gözaltı çöküklüğünde olabiliyorlar. İkincisi yaşlanmaya bağlı belirtiler. Özellikle cilt altındaki yağ dokusunun azalması sebebiyle göz altındaki problemler daha belirgin hale gelebiliyor. Üçüncüsü kötü beslenme, sigara, alkol gibi alışkanlıklar. Bunlar da yine dolaşımsal problemlere yol açabiliyorlar ve göz altındaki problemleri arttırabiliyorlar. Dördüncüsü uyku problemleri. Yeterli uyku uyuyamamak. Uykusuzluk özellikle damarlarda genişlemelere yol açıyor. Göz altındaki damarlarda, venlerde genişlemelere yol açıyor ve daha mor, daha yorgun görünmesini sağlıyor. Ayrıca beslenmeye birkaç ek yapmak gerekirse demir eksikliği, anemisi, B on iki eksikliği gibi vitamin eksiklikleri de yine göz altında ve göz kapağında daha koyu bir görünüme yol açabiliyorlar. Bu koyu görünümü, özellikle koyu görünüm veya çukurlaşmaya karşı bazı önlemler var. Uykumuzu bir kere iyi almalıyız. Uyku problemlerini çözmeliyiz. Beslenmemizde yine kalitesiz beslenmeden uzak durmalıyız. Sigara alışkanlığımızdan uzaklaşmalıyız. Yine kendi evde yapabileceklerimiz var. Soğuk uygulamalar göz altına özellikle morluğu azaltır. Yine çeşitli maskeler, çay maskeleri, dinlendirici maskeler iyi gelir. Retinoik asitli, C vitamini serumlu yine kremler veya losyonlar, serumlar da yine gözaltı morluklarına, gözaltı problemlerine iyi gelmeye geldiği bilinmektedir. Bunun dışında neler yapabiliriz? Bunun dışında boşluk varsa tabii hyaluronik asit bazlı, çapraz hyaluronik asit bazlı ürünlerle o boşlukları doldurma veya mezoterapilerle özellikle göz kapağına ve göz altına uygulanan gözaltı mezoterapileriyle çeşitli içinde özellikle bu genetik faktörler veya sonradan oluşan faktörlere bağlı bozulmaları geriye alabilecek uygulamalar yapılabilir. Bunlar çeşitli sayılarda seanslarla üç veya dört seansla şeklinde yapılabilir. Bunlar da göz altındaki problemleri, göz alt, göz kapağındaki sorunları keza zamana yayarak doğal sürecinde düzeltmeyi sağlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, sağlıklı ve güzel günler dilerim.